Merhabalar Paraksilen Kimya izleyicileri. Hayırlı günler, hayırlı pazarlar, hayırlı tatiller demeden önce 12. sınıf mezun, yani sınava hazırlık grubu için tatil diye bir şey yok. Biliyorsunuz sınav süresinin uzatılmasının getirdiği dezavantajlar var. Bunları konuştuk. Bu dezavantajları yenebilmek için bizim daha çok çalışmamız, daha profesyonel olmamız ve bu dezavantajların getirdiği bu süre fazlalığını avantaja çevirmemiz lazım. O yüzden 4 ay boyunca tatil yapmıyoruz. Tatiller bitti, uyku bitti, boş vakit bitti. Hep ders, hep ders, hep ders çalışıyoruz. 4 ay boyunca makine oluyoruz, ders makinesi ve 4 ay sonra muhteşem bir sonuçla geliyoruz. Diyoruz ki evet hocam, ben istediğim neti yaptım, istediğim yere ulaştım diye bana teşekkür ediyorsunuz. Ben de sizin adınıza mutlu oluyorum. Peki bugün kimya adına ne yapacaksın? Bugün kimya adına 1. Online deneme 9'u yapacaksın. Açıklaması linkte. 2. Organiği bitirdiysen ikinci organik taramasını yapacaksın. Alkan, alken, alkin yani hidrokarbonlar ve ağırlıklı olarak alkol eter içeriyor. Ağırlıklı alkol eter, hidrokarbonlardan da sorularımız var. Bunları çözeceksin. Online olarak linkleri burada veya paraksilen.com/online'da paraksilen.com'a giriyorsun. Orada Paraksilen'e özel linkinde online var. O online'a girdiğinde bu online denemeleri her zaman için, online testleri, online taramaları her zaman için oradan linkini de, linkinin altında çözümünü de bulabilirsin. Paraksilen.com/online-deneme-test veya siteye gir, oradan bul. Onun da açıklaması linkte var ya. Onun da açıklaması video açıklamalarında var. Adresi, pardon özür dilerim, adresi video açıklamalarında var. Başka, akşam 9'da bana geliyorsun. Akşam 9'da bana gel. Gel bana, maçı diziyi bırak bana gel. Akşam 9'da canlı yayında önce tyt denemesi çözüyoruz. Sonra test üzerinden entalpiyi tekrar ediyoruz biliyorsunuz. AYT tekrarlarımız devam ediyor her pazar canlı yayında. Yalnız bu haftadan sonra canlı yayında online deneme yapmayı bırakıyorum artık. Yeter, seninle mi uğraşacağım ya? Hayır, uğraşmıyorum ya, boş yere, boş yere ağlama. Hayır, hayır, hayır. Tabii ki, tabii ki bırakıyorum ama sebebi ne? Bir sor. Bir sor, sebebi ne? Bir sor. Sebebi şu. Arkadaşlar, online deneme çözmenin ben birçok faydası, canlı deneme çözmenin çok faydası olmadığını inanıyorum. O canlı denemeleri online'a ekleyeceğim. Haftalık 2 online deneme yayınlayacağım sizin için. Haftada birdi. Geçen hafta çok yayınladım. Tatildeki yayınlamadığım denemeler için. Haftada 2 online deneme yayınlayacağım. Onun yanında pazar 9'da başlayacak olan canlı yayında TYT'den eksik olduğunuz yerleri tekrar edeceğiz. Her hafta bir anket yapacağız. Ankette eksik olduğunuz yerleri belirleyeceğiz ve pazar onun tekrarını yapacağız.
Bu pazarlık sadece deneme sözümüz devam ettiği için, bildirmediğim için deneme yapıyorum. Haftaya pazar mesela tepkime türleri yapmak istiyorum. Kimyasal tepkime türlerinde kimin kimle tepkimeye girdiği ile ilgili çok karıştırıyorsunuz. Hemen ben not alayım. Bakın hemen aklıma geldi. Tepkime türü ile ilgili bir tablo yapacaktım. Mis gibi bir tepkime türü tablosu yapacaktım. Bunu not alayım. Not alayım ki şimdi, yoksa video bitince unuturum. Evet, bu tabloyu da haftaya canlı yayında sizlerle beraber paylaşırım. O zaman bugün online denemeleri çözüyoruz. Online taramayı çözüyoruz. Akşam canlı yayına geliyoruz. Arada eksiklerimiz varsa kanalda kapatıyoruz. Sait Hoca'yı çok seviyoruz. Çok destekliyoruz. Çünkü ben sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi pazarlar.